r-Rahim. Herkes savurması paralarını, sonra sıkıntıya düşerler. Heh. Sigara içen vazgeçsin. İçki içen vazgeçsin. Sokaklarda dolaşanlar dolaşmasın. Başlarına bir şey gelirse ben mesul değilim. Bunu emirleri tutanların mesulü olan mübarek zatlar vardır. Onlar onları himaye eder. Değilse hepsine korku vardır. Allah'a secde etmeyenlerin başına düşecek bir şey var. Başına gelecek bir hal var. Ki beğenmeyecekler. Ya candan ya maldan olacaklar. Benim kedi bu. O. <laughs> <laughs> o bir sayfadandır. <laughs> Namazı durmasın. Hepsine tehlük vardı. Tütünü bıraksın, işliği bıraksınlar. Camiye, namaza her gün hiç olmazsa bir defa cemaat hazır olsunlar. Allah onları gözettirir. Ne insan, hepsi şeytan elindedir. Başlarına gelecek cezalarıdır. Biz bildirmeye memuruz. İcraat için kuvvetimiz yoktur. Allah beni de affeylesin, onları da affeylesin. Allah'ım ya Rabbi. Eskiden camilerin odaları vardı. Bu çocukları orada okuturdu hocalar. Şimdi bu böyle mektepler yaptılar. Çocukları bir yerden bir yere gönderirler. Doğru değildir. En yakın camide okusunlar. O bir mektepleri bıraksınlar. Çok canı sıkıldı çünkü. Evliyalar da ses çıkartmadı. Mısır'daki evliyalar. Çünkü sevmiyorlar. Bu beş yaşındaki çocuğu arabaya uygun göndermesi. <laughs> bunlar akılsızlıktır. Sonra ağlamlar. Aman ya Rabbi. Tövbe estağil. Allah bizi affeylesin. Allah bizi affeylesin. Namaza dikkat. Namaz kılmayanlar başına bir şey gelirse mesul kendileridir. Tebligat budur. Bütün İslam alemine. Çünkü bu gelecek olan ceza ne emir tanır ne memur tanır vurur geçer. Yıldırım çok yıldırım inecek, Allah'a sığındır. Secde yapmayanın hepsi tehlikede bir ölüm var önlerinde. Namazsızların. İlk olarak onları süpürecek. Secdesi olmayanlar gidecek. Hiç olmazsa günde bir secde yapsınlar Cenab-ı Hakk'a. Sakın içki içmesin. Gece hayatını kaldırsınlar. Camiden eve, evden camiye. Hem bereket olur, hem muhafaza eder Cenab-ı Allah. Ya Rabbi İslam bizi affet. Fatiha. Bu nasihattır. Duyan kurtulur. Değilse çok ağlarlar. Çok ağlarlar, fayda vermez. Anlını seyreye bir defa olsun koymayan hepsi gidecekti. secde etmeyenlerin yediği haram, içtiği haramdır. Bu yukarıdan gelen nasihattır bize. Biz tebliğine memuruz, icraata memur değiliz. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ı tanıyalım. Rabbimizi tanıyalım. Secde kılalım. Secde kılmanın başına gelecek. Dişmiş tavuğun başına gelmez. Tüzünü işme. Hiç gizli Gece pis yerlere gidip dolaşma. Kızınızı, oğlunuzu gözetiniz, men Sonrasında ağlarlarsınız. Allah, Allah'ın emri. Allah emrin uludur. Emrin tutan kuludur. Sonra ağlamanın faydası yok. Efendimiz'in tarafında durun. Durma adamların arkasına gitme. Ne kendileri kurtulur ne başkasını kurtarırlar. Delire de batar, başarır da batar. Namazsız kimseye tabi olma. Allah'ım. Allah <laughs> Yeryüzündeki Yezidlerin yaptığı işe gökyüzünün intikamıdır, gökyüzünün gazabıdır. Allah bizi affeylesin. Aman ya Rabbi, nefsimize bizi bırakma. Aman ya Rabbi, kulluğundan bizi tard etme. Allah'ım. Allah'ım. Haberci İslam olmayanlara bir kamçıysa, Müslümanlığı tutmayanlara on kamçı var. Kaba etme, ben Kürdüm, ben Türküm, ben Arabım, ben Mısırlıyım, ben Hicacıyım deme. Allah'ın kuluysa, Allah, de. Allah kullar.